Kaderime karlı bir yol gösterdin. Hayat melun, yaşam bitik. Ve yanıma cani bir dostumu aldım. Yalın ayak yürürdü salvo. İstemezler de canım ve kanım. Gizlesen de sen ben tanırım. Tanrı'yı, düşmanı, dostları, kardeşi sözlerseniz de hep yalandır. Sevgiyi, aşkları, nefreti birleşip beraberce yaşadığınızsa siz en kralından toplum mefta, en yalanından bu sayfa. En kralından dostum sattı. Geride kalan bir ömür yanar. Hep seni gördüm, gece yattım ben uyandım hep kabus içinde. Tek seni gördüm, o kadar adam var. Sahnedeydim, titredim. Yek takılı oğlum aklını aldım. Ben kapıyı aralayıp gözledim. Aynen baş aşağı eğildin. Ben kendimde değildim. Kafanı bir eğdin geçtin önümden. Ben seni beni bizi göremedim. Şeytana yazdım şarkımı ben. Meleğimle yazdım sözlerimi. Elimde pranga bilezik olsun. Bana çevirmesin gözlerini. Kendimi bildim bileli bir yaz yok. Dindirin yüzlerimi. Bu adam krizde, bu adam pişman. Salladı tüm sevdiklerini.